Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Hem sos 1 hem sos 2 için mükemmel sorularım var. Başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Son soruyu yine size bıraktım. Hadi bakalım. İlk sorumuz tarih ve zaman. ÖSYM bu konuyu sözel kısmında tercih ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam eşit ağırlık kısmı içinde yok mu? Onun içinde var. Bekle, acele etme. Bu konu genelde sözel kısmında tercih ediliyor. Ama sos 1'de de çıkabilir mi? Çıkabilir. ÖSYM ters köşe yapabiliyor bazen. Fosil, resim, dokuma örnekleri, seramik kaplar gibi yazısız belgelere sahip olan bir araştırmacının bilimlerinden hangilerinden yararlanması beklenmez? Bunlar genelde tarih öncesi devir değil mi? Bu konudan bir soru seçtiğini söyleyelim ÖSYM'nin. Arkeoloji, kazı bilimi. Faydalanabilir miyiz? Faydalanabiliriz. Çünkü tarih öncesi devirde. Diplomasi. Biz buna en basit haliyle belge bilimi diyoruz. Yazı bilimi mi? Yazılı bilim dalı mı? Yazılı bilim dalı değerli arkadaşlarım. O yüzden bunu alamayız. Epigrafi kitabe bilimidir değerli arkadaşlarım. Yazılı mı? Yazılı. O yüzden bunu da alamayız. Cevabımız E şıkkı. Bize verilen bilgiler tarih öncesi devir olduğu için yazılı kaynakları alamıyoruz. Anlaştık mı? Dikkat edelim. İkinci sorumuz. ÖSYM sos 1 kısmından bir soru seçiyor. Hangi konu hocam? Uygarlık tarihi. Yukarıdakilerden hangileri merkezi devlet otoritesine katkıda bulunmamıştır? Hatta buna benzer sorular da tercih ediyor, dikkat edin. Sadece bilgi sormuyor, yorum soruları da ekliyor. Perslerin ilk resmi posta örgütünü kurması. Hocam bu merkezi otoriteyi nasıl güçlendirir? Nasıl mı? Diyelim ki ülkeyi zaten neye bölüyorlardı? Satraplıklara. Satrap ne demek? Eyalet demek. Şurayı merkez düşün. Şurası merkez. Bunlar da satrap. Tamam mı? Bunlar da eyalet. Bu eyaletler kime bağlı? Merkeze bağlı. Peki size bir soru. Burada isyan çıktı diyelim. Nasıl haber gelecek? Aha bunun sayesinde. Posta teşkilatıyla hemen haber yayılacak. Değerli arkadaşlarım. O yüzden otoriteyi güçlendirir. Babillerin kısasa kısas. Babil Kralı Hammurabi kısasa kısas. Yani ne yaparsan karşılığını alırsın diyor. Bunu halkın gözü önünde yaptığı için halk artık ceza işlememeye başlıyor ve otorite böylece güçleniyor. Yunanlıların polis adlı devlet örgütlenmeleri, dilim dönmedi lan, örgütlenmelerinde yaşaması. Hello. Değerli arkadaşım bak. Polis şehir devletlerine verilen isimdir. Eğer şehir devletleri varsa siyasi birlik yoktur ve otorite zayıftır. Mesela Sümer şehir devletlerine biz ne diyorduk? Site diyorduk. Burada da otorite zayıf. O yüzden cevabımız C şıkkı, otorite zayıf, otorite güçlü. Anlaştık mı? Üçüncü soruya gidelim.
ÖSYM hem sos 1 hem sos 2 kısmından birer soru tercih ediyor. Bakın her ikisi için. Bazen öğrencilerim yorum yapıyor. Diyor ki hocam sos 2 kısmı için soru gelmeyecek mi? Sos 2 için de paylaşıyorum zaten. Ama ilerleyen zamanlarda 21 soru hazırlayacağım. Sos 1 ayrı, sos 2 ayrı. Tamam mı? Ve çağdaşı da sonra ekleyeceğim. Şimdi değil. Aşağıdakilerden hangisi eski Türk dini ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Tamam. Ölüler için yu adı verilen cenaze törenleri. Doğru değerli arkadaşlarım. Törenlere biz yu diyoruz zaten. Ölen kişinin silahları ve değerli eşyalarının mezara konulması. Biz mezara ne diyecektik? Kurgan diyecektik. Bu durum biraz neyi gösteriyor? Ahiret inancının olduğunu gösteriyor değil mi? Tamam. İyi insanların uçma denilen cennete, kötülerin tamu denilen cehenneme gideceklerine inanılması. Doğru mu? Doğru. Bu da ahiret inancı. Ölüler için görkemli anıt mezar mı? Bunu bırak. Mezarların etrafına balbal denilen mezar taşları ilk biliyorsunuz ki İskitlerde görülmüştü. Bu da doğrudur. Ancak sevgili arkadaşlarım, ben sizden eski Türk dinini istemişim. Anıt mezar yani kümbetler, kümbet mimarisi Türk İslam tarihinde görülen bir durumdur. Anlaşılır mı? Dikkat edelim böyle sorulara. Dördüncü soru. ÖSYM İslam tarihinden sos 1'de bir soru tercih ediyor. Dikkat et. Peki hocam sos 2'de ne geliyor? Genelde sos 2'de de ya Orta Çağ tarihi ya da Avrupa tarihini veriyor. Yeni Çağ Avrupa tarihini veriyor. Ona da dikkat edin, onu da ekleyeceğim. Aşağıdaki olaylardan hangisi İslam dünyasında yaşanan iç çatışma ve anlaşmazlıklardan değildir? Cemel olayı yani deve olayı. Hazreti Ayşe, Hazreti Osman'ın katilini kimden istiyor? Hazreti Ali'den. Hazreti Ali bulamayınca çatışma başlıyor. Köprü doğru cevabımız. Sıffin, Şam valisi Muaviye Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımıyor ve savaş başlıyor. Savaşı Hazreti Ali kazanacakken Muaviye taraftarları mızrak uçlarına Kur'an yapraklarını takıyorlar. Ve bu olay hakeme gidiyor. Hakemde de sorunlar çıkıyor, çatışmalar çıkıyor ve hiçbir sonuç elde edilemiyor. İç savaş, iç çatışma. Kerbela, İmam Hüseyin'i vurdular. İmam Hüseyin'i Kerbela mevkisinde pusuya düşürdüler. Kim? Muaviye'nin oğlu Yezid. İşte biz buna ne diyeceğiz? İslam tarihindeki kesin ayrılık diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacak? Köprü. Hocam köprü ne? Köprü Hazreti Ömer döneminde Sasanilere karşı gerçekleşen savaştır. Hazreti Ömer sadece bu savaştan başarısız oluyor. Diğer savaşları kazanıyor. Hocam diğer savaşlar hangisi? Bunlar Kadisiye, Celula, ne güzel yazıyorum yine Allah'ım. Ve Nihavend. Oraya sığmadığı için buraya ekledik. Son savaş Nihavend zaten. Bunlar kazanılıyor. Winner. Loss. Kaybediliyor.
Beşinci sorumuz Sasaniler kim? İranlılar değil mi? Türk İslam tarihi. ÖSYM sos 1 ve sos 2 kısmından birer soru tercih ediyor. Yani toplamda iki tane soru. Malazgirt Savaşı'nın sonucunda durumlarından hangileri Anadolu'da feodal bir yapılanmanın ortaya çıkmasında doğrudan etkili oldu? Feodal ne demek hocam? Derebeylik demek. Değil mi? Derebeylik değerli arkadaşlarım. Toprak ağalar. Türklerin Anadolu'ya göç etmesi. Çağrı Bey keşif için gidiyor. Tamam mı? Sorarım size. Bunun feodalite ile alakası var mı? Hele. Bizans'ın Anadolu'daki üstünlüğü zayıfladı. Niye? Çünkü Miryokefalon Savaşı ile Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Feodalite ile alakası var mı? Hayır. Toprak fethedenin malıdır. Var mı? Var. Nasıl hocam? Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlarına kılıç hakkı dediğimiz terimi kullanıyor. Diyor ki toprak fethedenin malıdır. Kim nereyi fethederse orası onundur. Şimdi Saltuklar beyliğini kurdu. Toprak onun oldu mu? Onun oldu. Danişmentiler beyliğini kurdu. Toprak onun oldu mu? Onun oldu. Artuklular kurdu. Çaka kurdu. Mengücek kurdu. Bunlar feodal olarak ortaya çıktı mı? Çıktı. Cevabımız C şıkkı. Dikkat. Altıncı sorumuz Osmanlı tarihi. Hem sos 1 hem sos 2'de dediğimiz gibi 3 ila o nasıl 3? 4. Değerli arkadaşlarım ya 3 soru ya 4 soru geliyor. Orhan Bey döneminde beylikten devlete geçişi sağlayan yapılanmalar arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır? Orhan Bey dönemini sizden istedim. Yeniçeri Ocağı'nı kuran 1. Murat'tır. Divanı kaldıran mı? Bunu yapmadınız değil mi? Hızlı girmediniz olaya. Divanı kuran Orhan Bey, kaldıran 2. Mahmut. Edirne'yi başkent yapan Murat Hüdavendigar. Yani bunları böyle yapalım. Ben niye tik atıyorum? İlk Osmanlı Medresesi doğru cevabımız Rumeli Beylerbeyliği yine 1. Murat değerli arkadaşlarım. Bu bak Rumeli Beylerbeyliği Anadolu Beylerbeyliği'nden önce. Sesim niye inceldi lan? Ha. Rumeli Beylerbeyliği Anadolu Beylerbeyliği'nden önce kuruldu. Tamam oldu. Niye? Çünkü Rumeli'ye daha çok önem veriliyor. Sonrasında Anadolu kurulacak. Cevabımız D şıkkı. Yine tik attık Allah. İlk Osmanlı Medresesi biliyorsunuz ki Orhaniye Medresesi değerli arkadaşlarım ve medresenin baş müderrisi Davudi Kayseri'dir. Bugün dilim dönmüyor. Tamam, devam edelim. 7. soru.
18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin İran topraklarını paylaştığı anlaşma ve anlaşma yaptığı devlet eşleşmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verildi? Belgrad, Avusturya. Biz buna ne diyeceğiz? Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşması. İstanbul doğru cevap. 1700 İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Bu değil. El Ariş Fransa, Fransa ile ateşkes antlaşması imzalandı. Ne için? Mısır için. Çünkü Fransa Mısır'ı işgal etmişti. Küçük Kaynarca Avusturya ile imzalanmadı. Ruslarla imzalandı. Bu antlaşma sonucu Kırım bağımsız oldu. Cevabımız B şıkkı. 1724 yılında gerçekleşen İstanbul Antlaşması ile İran toprakları Osmanlı ile Rusya arasında paylaşılmıştır. Beğenen parmakların dert görmesin. Sürekli telefonda ya. Sürekli uğraşıyorsun ya. Bizim için de bir kere beğen ya. Ne olacak? O ne? Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Hocam kuru fasulye ben sevmiyorum ki. Neyse artık. Kalıplaşmış gitmiş. İnkılap tarihi 3, 4, 5. Niye 5? Çağdaş da geliyor çünkü sözelde. Bolşeviklerin bu tutumu durumlarından hangilerine ortam hazırladı? Yani bizden sonuç istiyor. Bolşevikler yayımladıkları bir bildiriyle Çarlık Rusya döneminde imzalanmış olan ve Osmanlı topraklarını paylaşmak için yapılan gizli antlaşmaları açığa çıkararak bu antlaşmaları tek taraflı olarak geçersiz kabul etmişlerdir. Ve gizli antlaşmaları tüm dünyaya duyuran devlet oluyor. Şimdi Osmanlı Devleti'nin Almanya'da öncesinde zaten girmiş ki Bolşeviklerden bahsediyor değerli arkadaşım. Savaş sonrasından bahsediyor. Zaten bu yaşanan bir olay değil mi? Bunu ele gitti, gitti, gitti. İtilaf devletleriyle Sovyet Rusya arasında ilişkiler gerginleşecek mi? Gerginleşecek. Sovyet Rusya nereye gidecek? TBMM'nin yanına gidecek. Ortak düşman, düşmanımın düşmanı, dostumdur. İtilafların Anadolu'yu paylaşma planlarında değişiklik olacak mı? Olacak. İlk değişiklik Paris Barış Konferansı'nda. İzmir'i İtalya'ya değil Yunanistan'a verecekler. Ve ayrıca Ruslara bırakılan yerler de paylaşılacak. Cevabımız D şıkkı. Bu gibi sonuçlar bizleri bekliyor. 9. sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu durumun ileriki süreçte Türk ordusu ile ilgili gelişmelerinden hangilerini ortam hazırladığı savunulabilir? Yine sizden sonucu istedim. İkinci Yunan Savaşı'nda Yunanlıların geri çekilmesi üzerine Refet Bey komutasındaki birlikler Aslanlar ve Dumlupınar bölgesinde Yunanlara karşı saldırı harekatına girişmiş fakat başarı elde edilememiştir. Ve sonrasında düzenli ordu tek cephede birleşiyor değil mi? Orduya taarruz eğitimi verilecek mi? Verilecek. Niye? Çünkü saldırın başarısız olmuş. Kuvayi Milliye örgütlenmesine geri dönülmesi. Böyle bir durum yok. Bakın bu düşünce sadece bir düşünce ne zaman ortaya çıktı? Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra. İhtiyaçlarının karşılanması için milli yükümlülükler dediğimiz tekalifi milli emirleri ortaya çıkıyor. Yine ne zaman? Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra. Soru bizden neyi istiyor hocam? İkinci Yunan Savaşı'ndan sonraki gelişmeyi istiyor. O yüzden bunu da ele, cevabımız A şıkkı. Bu ikisi Eskişehir Kütahya Savaşları.
Hadi bakalım. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi bu amaca uygun olarak yapılan yenilikler arasında yer almaz? Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin kanun önünde eşitliği kabul edilerek Anayasada Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir hukuk devletidir maddesi yer aldı. Türk Medeni Kanunu. Eşitlik var mı? Var hocam. Nasıl? Kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Açar vergisi. Çiftçinin üzerindeki vergi kaldırıldı. Böylece eşitlik sağlandı. Bismillah, bunu bırak. Soyadı kanunu. Herkesin bir soyadı olacak. Halkçılık yani eşitlik. Kılık kıyafet. Kimse kimseden üstün değil. Laikliğe göre adım atılacak. Ve Osmanlı'dan kalan elbiseler yerine Batı tarzı elbiseler getirilecek. Takrir-i sukun. Bu olay Şeyh Said isyanından sonra çıktı. Şeyh Said isyanı sonrası Takrir-i sukun yasası çıkarılarak sükunet sağlandı değerli arkadaşlarım. Cumhuriyetin devamlılığı için yapıldı. 11. soru sizde. Hadi bakalım. Yukarıdaki cemiyetlerden hangilerinin Türk ulusal bağımsızlık mücadelesine destek verdiği söylenemez? Mavri Mira, Kilikyalılar, İngiliz. Sevgili arkadaşlarım, sorular bu şekildeydi. Paylaşımlar gelmeye devam edecek. Sizleri yorumda göremiyorum. Ve AYT, tyt kısmında neden öğrencilerim izlemiyor? Öğrencilerim neden? Siz tarihi sona mı bıraktınız? Ah, ah. Tarihi niye sona bırakıyorsun? Sen zaten eleme yaparsan buradan yapacaksın. Niye tarihi sona bırakıyorsun ki? Coğrafyayı yaparsın bir şekilde, felsefeyi yaparsın, din kültürünü yaparsın. Ama tarihte en büyük elemeyi buradan yaparsın. Sen bir soru cevaplarsın, diğerleri düşer. Sen de tarihi sona bırakma. Üzülürsün, incinirsin, ağlarsın. Okey. Kendinize iyi bakın. Benim canımı sıkmayın. Çalışın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum ha.